Mustafa Kemal Anadolu'da düşmana direnişi adım adım örgütleyip bağımsızlık meşalesini yakarken son durağı Bozkır'ın ortasında kasaba görünümlü Ankara olur. Seymenler Atay'ı büyük bir coşkuyla karşılar. Karargah artık Ankara'dır. Düşman 90 kilometre mesafede Polatlı'ya kadar gelip dayandığında "Paşam Ankara'yı terk edelim" diyenler çıkacaktır ama o Bozkır'ın ortasında açan çiçeği büyütmekte kararlıdır. Anadolu insanı kanıyla destan yazar, Kurtuluş Savaşı kazanılır. Sıra Ankara'da ilan edilen yeni devletin, genç cumhuriyetin başkentini kurmaya gelir. 100 yıl sonrasını öngören bir şehir planı, dev bir bulvar üzerinde modern üniversite binaları, opera, tiyatro binaları, şehrin ortasında büyük bir park yapılır. Savaştan yeni çıkmış bir ulus varını yoğunu ortaya koymaktadır. Yeni başkentin batısında bataklık olan araziler satın alınmaya başlanır. Her şey bir plan dahilinde olgunlaşmaktadır. Atatürk'ün amacı tarımda geri bırakılmış ülkeye örnek olacak büyük bir çiftlik kurmaktır.
Amerika traktörlerinden Fordson aldık.
Bu film o çiftlik projesinin nasıl başarıldığını gösteriyor. Birkaç yıl önce tozlu arşivlerde ortaya çıkarılan filmde Atatürk dönemin Amerikan Büyükelçisi'nin önünde gururla diktikleri yeni ağaçları anlattırıyor.
5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik.
Çiftliğin başındaki isim Tahsin Bey anlatmaya devam ediyor.
Meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Kırım'dan ve Hollanda'dan getirilen inekler hakkında bilgi alınıyor.
En yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye 40 litre kadar verir.
Traktörler geleceğe umutla bakan bir milletin çiftliğini, Atatürk Orman Çiftliği'ni selamlıyor. Atatürk'ün 1937 yılında Genç Cumhuriyet'e emanet ettiği çiftlik arazisi onlarca yıl başkentin ortasında tek yeşil alan olarak kaldı. 90'lı yılların başında birinci derece sit alanı ilan edildi.
2000'lerde çiftlik içinde gazi tesisleri olarak bilinen 46 hektarlık alanın birinci derece sit alanı durumu 3. dereceye çevrildi. Ankaralılar sonrasında çiftliğin içinde yükselen beton blokların inşasını uzaktan izledi. Atatürk Orman Çiftliği'ne yılların ihmalinin faturası kesilmiş, çiftlik yok edilmiş ve artık sıra betonun hakimiyetine gelmişti. Herkes sustu, ANKARA'NIN yeşili taş kesildi.